Herkese merhabalar. Bugün Layer Zero hakkında konuşacağız. Layer Zero'nun ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışacağız. Aynı zamanda Layer Zero'nun kendi coin'i ZRO'nun nasıl bir performans gösterebileceğini beraber inceleyeceğiz. İlk olarak Layer Zero'nun ne olduğunu anlamaya çalışalım ve blockchain'ler arası nasıl etkileşimler kuruyor, bunlara bakalım. Şimdi bunu bizim anlayabilmemiz için 3 temel konuda fikir sahibi olmamız gerekiyor. Bunlardan birincisi multi-chain altyapılar, diğeri cross-chain altyapılar, üçüncüsü ise Layer Zero'nun inşa ettiği omni-chain altyapılar. Şimdi blok zincirleri kendi arasında etkileşime geçirmek için temel olarak bu üç yaklaşım ortaya çıkıyor. Mesela multi-chain bir yaklaşımda Ethereum ile uyumlu olan ve aynı kontratın çalışmasını sağlayan sistemler birbiriyle etkileşime geçiyor. Mesela Ethereum üzerindeki bir uygulamayla Arbitrum üzerindeki bir uygulama veya Polygon üzerindeki bir uygulama, bunlar zaten Ethereum Virtual Machine yani Ethereum sanal makinesiyle uyumlu olan blockchain'ler olduğu için bir varlığın, bir altyapının bu üç blockchain'de de aynı şekilde bulunabilmesini sağlıyor. Ki zaten mesela katman 2'ler basit bir Ethereum kopyası olduğu için temel çalışma mantığı olarak herhangi bir katman 2'deki mesela bir Uniswap'ı Linea üzerinde, Scroll üzerinde, ZK üzerinde, Arbitrum üzerinde, Optimism üzerinde çalıştırabiliyorlar. Bu da multi-chain altyapı olarak geçiyor. Bunun bir haricinde cross-chain altyapılar var. Bu cross-chain'ler çapraz olarak çalışıyor. Yani Binance Smart Chain ile mesela Ethereum arasındaki etkileşimi cross-chain altyapılarla sağlayabiliyorlar. Şimdi burada da temel olarak bir yerden bir yere coinleri yolluyorlar, tokenleri yolluyorlar. Bir yerdeki coin'i öbür tarafa yollayınca o yollamış oldukları ağdaki coin'i yakıyorlar ve öbür ağda coin basıyorlar gibi burada mekanizmalar var. Ama bu mekanizmalar da genellikle köprüyle çalıştığı için hacklenmeye çok müsait olan kısımlar. Burada da bir hack olduğu zaman ciddi anlamda sıkıntılar olabiliyor. Çünkü çok fazla kontrat oluyor. Çok fazla kontrat birbiriyle etkileşime giriyor. Burada boşluklar olabiliyor. Şimdi bakın Layer Zero buraya bir protokol ve herhangi bir blockchain yazmış. Layer Zero'nun inşa etmek istediği bu iki sistemin de alternatif olan, bu iki sistemin de biraz daha ilerisinde olan Omnichain altyapısı. Omnichain birlikte çalışabilmeyi sağlıyor. Burada evrensel bir katman sıfırla, yani Layer 0 olan, ki zaten burada projenin adı Layer 0 ama bu kavram da Layer 0 olarak geçiyor. Yani sıfırıncı katman olarak çalışıyorlar. Bunlar blockchain'ler arasında iletişimi sağlıyorlar. Katman 1 ve katman 2 ağları arasında mesela token transferi için Stargate Finance Layer 0 üzerinde çalışıyor ve bunu sağlıyor. Bu örnek olarak bunu verebiliriz. Bunlar altyapıları ne olursa olsun blockchain'lerin birbiriyle etkileşime geçebilmesini sağlıyor ve bu konuda da gerçekten özgün bir altyapı sağlıyor.
Sonuç olarak özellikle cross-chain yapılarda, yani bir ağda basıp öbür ağa yollayan, işte öbür ağdakini silen vesaire, yani daha köprülerle çalışan altyapılarda ciddi sorunlar olabiliyorken Omnichain doğal olarak bağladığı için bunları katman sıfır doğal olarak bağladığı için daha avantajlı oluyor. Multi-chain altyapılarda da mesela daha çok özellikle farklı blockchain'lerde, farklı tipte çalışan blockchain'lerde blockchain'ler arası iletişim sağlanamıyor. Dolayısıyla Layer Zero burada bu çözümü üretiyor ve Omnichain bir altyapı olarak, katman sıfır bir altyapı olarak karşımıza çıkıyor. Burada bu mesajların nasıl çalıştığı, iki katman arasında, iki ağ arasında nasıl çalıştığını görüyoruz. Burada mesela ana kaynak olan blockchain var, diğer blockchain var ve bunların arasında blockchain'lerin dışında bir onaylama mekanizması var. Burada bu mekanizmada bir sıkıntı çıkmadığı sürece çalışan bir altyapı olarak karşımıza çıkıyor. Bunun da belli başlı testlerini yapmışlar. Tabii ki de blockchain alanında sıkıntı çıkması oldukça yaygın. Yani şu ana kadar bir sıkıntıyla karşılaşılmaması ileride karşılaşılmayacağı anlamına gelmiyor. Burada Layer Zero demiş olduğumuz gibi sansüre karşı herkesin kullanabileceği ve aynı zamanda sonsuza kadar var olacak. Yani yapmış olduğunuz bir işlemin varlığının devam edeceği, bunun herhangi bir şekilde değişmeyeceği bir altyapıyı size sağlamış oluyor. Burada mesaj olarak geçiyor. Yani iki uygulamanın, iki farklı blockchain'de bulunan uygulamanın çalışmasını sağlıyorlar ve bunları mesajlar aracılığıyla yapıyorlar. Burada da ne kadar mesaj kullanıldığını, ne kadar mesaj yollandığını görebiliyorsunuz. Genel olarak bu mesajları yollayan belli başlı uygulamalar var. Bunlar Layer Zero üzerinde inşa edilmiş ve gerçekten çalışıyorlar. Mesela burada Stargate burada ciddi anlamda çalışıyor ve şöyle baktığımız zaman da bu aralıkta farklı blockchain'ler arasında işlemler yapmaya çalıştığını görebiliyoruz. Burada nasıl çalıştığını bir animasyonla göstermişler ve temel olarak aslında olay burada bitiyor. Bunun aslında gelecekte önemli bir altyapı olacağını anlayabiliyoruz. Çünkü blockchain'ler arasındaki etkileşimler oldukça önemli. Şu an çok fazla blockchain var. Bu blockchain'ler genellikle birbirinden habersiz bir şekilde çalışıyor ve bu da ciddi anlamda bir sorun. Demin anlatmış olduğum multi-chain ve cross-chain altyapılarda da yine güvenlik açıkları olabiliyor. Multi-chain altyapılar yetersiz kalıyor çünkü sadece belli bir prensiple çalışanlar için çalışıyor. Cross-chain altyapılarda ise güvenlik sıkıntıları, ciddi güvenlik sıkıntıları hatta ortaya çıkıyor. Burada bir ekosistem olduğunu görüyoruz.
Şu an ekosistem olarak fena değil. Şöyle baktığımız zaman en azından vitrinde birkaç proje duruyor. Özellikle DeFi alanında mesela Ethena, Etherfi, PancakeSwap, bunlar destekleyen uygulamalar. Radiant ve bunun asıl kendi üzerinde çalışan Stargate karşımıza çıkıyor. Altyapı alanında belli başlı uygulamalar var. NFT alanında uygulamalar var ve oyunlar alanında uygulamalar var. Şöyle baktığımız zaman çok ileri bir ekosistem değil ama en azından üzerinde geliştirme yapılan bir ekosistem olduğunu anlıyoruz. Buradan baktığımızda yine ne kadar, hangi uygulamanın ne kadar mesaj yolladığı, bunların nasıl çalıştığı karşımıza çıkıyor. Özellikle demiş olduğum gibi burada Stargate ciddi anlamda kullanılıyor ve mesajları blockchain'ler arasında yolluyor. Burada ZRO Layer Zero'nun yani 0. katmanın kendi coin'i. Bunu incelemeye geçmeden önce Layer Zero'nun genel kullanımı ve bundan elde ettiği kar kısmına gelelim. Burada Layer Zero özellikle airdrop yapılmadan önce airdrop alacak insanlar için, airdrop almak isteyen insanlar için güzel bir noktaydı. Çok fazla insan burada geldi. Airdroplarla şansını, airdrop almak için şansını denedi. Farklı blockchain arasında etkileşim sağladı. Dolayısıyla belli bir zamanda ciddi bir kullanım oldu. Tabii airdrop alındıktan sonra bakın bu kullanım gittikçe azaldı. Ama birazcık niş bir alan olduğu için sürekli herkesin kullanabileceği bir altyapı değil bu. Dolayısıyla burada böyle tepe yapması ve ondan sonra düşmesi bana göre normal geliyor. Burada bakın belli aylarda 20 milyon dolardan daha fazla para kazandığını bu protokolün görüyoruz. Ki zaten şurada CryptoRank'in yapmış olduğu habere göre de yaklaşık 180 milyon dolar sadece kendi sistemi üzerindeki komisyonlardan kazanılmış duruyor. Burada ZRO içinde bir satış yaptılar ve fon topladılar. Şöyle baktığımızda da 263 milyon doların da buradan toplandığını görüyoruz. Yani ekibin elinde yaklaşık olarak 440 milyon dolarlık bir fon başlangıçta bulundu. Bu da çok ciddi bir fon. Ve büyük ihtimalle ZRO'nun bir sonraki boğada, bir sonraki yükseliş döngüsünde sert hareketler yapmasını sağlayacak olan bir nakit girişi. Bu çünkü çok ciddi bir giriş. Ve bunun yanı sıra en son yatırım yapan insanlar, bakın en son yatırım yapan kapitaller, yüklü alıcılar 3 milyar dolar toplam değerlemeyle almışlar. Şu an ise yaklaşık olarak 3.3 milyar dolar civarında olduğunu görüyoruz. Yani şu an neredeyse 120 milyon dolarlık yatırımın yapıldığı ve fonlamanın toplandığı rounddaki fiyatın sadece %10 yukarısındayız. Ki zaten biz bunun altına da düştük. O zaman ben Twitter'da paylaşmıştım. Şu aralığa denk geliyordu. Şu aralıkta biz altına düşmüştük. Ondan sonra da 5 dolara kadar yükselmişti. Şöyle baktığımız zaman da yükselen bir trende sahip olduğunu, şöyle net bir yükselen trend olduğunu burada görüyoruz. Yani fiyat aksiyon olarak da kısa orta vadede yine fena durmuyor ZRO. Onun haricinde Bir önceki roundda tabii 1 milyar dolardan almışlar ve bir önceki roundlarda daha da ucuzdan almışlar. Burada 1 milyar dolar toplam tüm coinlerin değerlemesini aldıklarında da yaklaşık olarak bu adamların da 3 kat karda olduğunu görüyoruz. Ama şöyle baktığımızda sonuçta bunlar kurumsal yatırımcılar, belli bir kilit açılımıyla bunu alacaklar. Paralarını yıllar boyu kitlemiş olacaklar. Dolayısıyla da aslında kurumsalların kar oranı şu an bu proje üzerinde düşük. Bu da küçük yatırımcı için belli bir miktarda alım şansı, alım fırsatı anlamına gelebilir. Buradaki bu Series A'deki fiyatı bilmiyoruz. 2021'de toplanan fiyatı bilmiyoruz. Bunu da aslında araştırıp bulabilirsiniz ama görece daha düşük bir alım, yani 6 milyon dolarlık bir alım. Şöyle geldiğimizde bizim için önemli olan kilit tablosu, her zaman bu kilit takvimi bizim için çok önemli. ZRO da gerçekten kendisini buna hazırlamış şekilde duruyor. Özellikle projede bu kilit açılım takviminin güzel bir şekilde ayarlandığını görüyoruz. Eğer önümüzdeki 9 ay içerisinde bir yükseliş trendi yaşarsa piyasa, yani sert bir yükseliş trendi yaşanırsa ZRO bundan nasibini hayli hayli alacaktır. Çünkü düşük miktarda bir satış baskısı olacağını görüyoruz. Şu an topluluğa verilen coinler, yani yaklaşık olarak arzın %25'i dolaşımda. Bunun haricinde en yakındaki açılım 20'sinde 2025'in 20 Haziran'ında karşımıza çıkmış olacak. Dolayısıyla da bu gerçekten avantajlı bir durum. Onun haricinde burada untracked olarak geçen, yani takibi yapılmayan coinler var. Bu takibi yapılmayanlar da ekosistem coinleri ve gelecek için verilecek olan inisiyatifler var. Bunlar bizim sorumluluğumuzda aslında buradaki bu coinlerin nasıl hareket ettiği, cüzdanlar vesaire incelenip bakılmalı. Normal koşullarda bunu yapmamız lazım. Ama burada %13 oldu ve ekosistem kısmının da uzun yıllara yayıldığını düşünürsek ciddi anlamda bir baskı yapmayacağını öngörebiliriz. Böyle merdiven şeklinde artan bir grafiği var. Şöyle bakıldığı zaman da güzel bir şekilde ayarlandığını görüyoruz. Yani kilit açılım takvimi olarak yeni çıkan projeler arasında en iyi ve fiyat olarak da fonlama oranı olarak da ve fon topladığı fiyata yakınlık olarak da güzel duran projelerden bir tanesi Layer Zero. Topluluk tarafında Layer Zero'ya ciddi tepkiler olmuştu. Bu airdrop işinin düzgün yapılmadığını düşünüyorlardı. Haklı olabilirler. Ben airdrop tarafıyla çok fazla ilgilenmiyorum. Dolayısıyla topluluğun birazcık sırt çevirdiği bir projeydi. Bu saatten sonra eğer kendi topluluğunu tekrardan kazanabilirse, çünkü çok yüksek miktarda bir topluluğa sahipti. Çok fazla kullanıcı olduğunu görüyoruz ki zaten bakın bunu buradaki verilerden de net bir şekilde görebiliyoruz. Belli aylarda çok ciddi oranlarda komisyonlar kazanmış bu ağ. Bunun devamında da tekrardan bu insanları geri kazanabilirse ve ekosistemini büyütebilirse bir sonraki boğanın en önemli projelerinden birisi olacağını söylemek mümkün. Çünkü size anlattığım gibi blockchain'lerin beraber çalışmasını sağlamak, bir harmoni arasında çalışmasını sağlamak en önemli hedeflerden birisi haline geldi. Şu an çok fazla tekil blockchain var ama bu tekil yapının tek bir yapıda, tek bir katmanda güvenli bir şekilde sağlanabilmesi gerekiyor.
Bunların arasındaki etkileşimin bu şekilde devam edebilmesi gerekiyor. Bu konuda da Layer Zero'nun güzel adımlar attığını ve kendi alanında en iddialı projelerden birisi olduğunu söylemekte tabii ki fayda var. Layer Zero hakkındaki düşüncelerim bu kadardı. Bir fiyat tahmininde illa bulunmamız gerekiyorsa da bu projenin sert bir boğa halinde ilk kilit açılımından önce eğer tüm piyasa her koşullar olumlu giderse, her şey bir yükseliş trendi olursa 25-30 doları görmesi gayet olası gözüküyor. Bunlar gerçekleşebilecek senaryolar. Tabii ki Bitcoin'in yükselmesi gerekiyor. Altcoin'lere para akması gerekiyor. Belli bir iştah olması gerekiyor. Ama bu iştah olduktan sonra kendini gerek pazarlayabilmesi, gerek elinde çok ciddi miktarda dolar bulunması, güzel hacme sahip olması, kilit açılım takviminin bunlara uygun olması Layer Zero'nun önümüzdeki 9 ay içerisindeki bir yükseliş trendinde sert bir fiyatlama yapabileceğini gösteriyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Zaten burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece genel anlamda kendi düşüncelerimizi paylaşıyoruz ve gelecek için belli projeksiyonlarda bulunuyoruz. Piyasanın kötü gittiği senaryoda da yine çok fazla düşeceğini ben düşünmüyorum. Çünkü piyasa kötü gidiyorken bir düzene kilit açılımı olduğu zaman iyice üzerine sos oluyor. Ama şu an ne bir kilit açılımı var ne de çok fazla baskı yapabilecek, satış yapabilecek insanlar var içeride. Dolayısıyla yine belli miktarda düşebileceğini ama çok çok sert düşmeyeceğini söylemekte fayda var. Bu videoluk bu kadar. ZRO hakkındaki temel düşüncelerim bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.